Merhaba arkadaşlar. Bugün on yedi Nisan iki bin yirmi iki. Herkese hayırlı Ramazanlar dileyerek başlıyorum videoma. Bugünkü videomu içeride çekiyorum arkadaşlar. Dışarıda çok fazla e, gürültü olduğu için ses var. E, direktmen e, bunları topraktan söküp sizlere gösterecektim. Ama ses olduğu için e, videomu içeride çekiyorum. Arkadaşlar, bütün ürünler yaklaşık otuz çeşide yakın salebim var benim. Bütün salep çeşitleri çoklu yumru verme özelliğine sahiptir arkadaşlar. Yeter ki yumru anaç olsun, belli bir büyüklüğe yetişsin. O büyüklüğe geldikten sonra bütün yumrular, şöyle kopartayım, bütün yumrular çoklu yumru atma özelliğine sahip. Bütün bitkiler, bütün çeşitler. Vermeyen hiçbir çeşit yok arkadaşlar. otuz çeşit salebim var. otuzu da hep iki, üç, beş yumruya kadar çıkanını gördüm. beş yumru Anatolia'da gördüm. Şu mesela e, eski yumrumuz. Şöyle kopartayım bunu. Şey, eski yumrumuz demişim. E, bu yılki yeni olgunlaşan yumrumuz. E, şuradan gördüğünüz gibi yeni bir yumru oluşturuyor. Şu da eski fıs yumrusu. Ee, burada şu Serapias. Serapias'ten e, Anatolia hemen hemen yumru büyüklüğü olarak aynılar. Aynı şekilde bire iki, bire üç, bire beşe kadar yumru verme özelliğine sahip. Anatolia'da aynı. bire iki, bire üç, bire beşe yaklaşıyor. Arılı'nın arkadaşlar burada sekiz çeşit salebi var bende. Bunlardan birer çeşit aldım ben. Bunların hepsi, şöyle kopartayım şunu. Koparttık. Ee, gördüğünüz gibi yeni yumrusunu oluşturmuş. Şurada da eski fıs yumrusu var. Bu prens salebimiz. Prens salebi gayet güzel. Ee, anaç olduktan sonra bire iki, üç, dört, beşe kadar çıkıyor. Bu da arılı. Ayrı bir çeşit. Çiçeklerini koparttım bunların. Ama çeşitlerini biliyoruz. Şimdi bu da arılı. Bunun çiçeğini kopartmadım. Bu kahverengi bir çiçek açıyor. Hepsi arkadaşlar. Bunları gelişi güzel topladım bahçeden. Yani böyle seçme değil. Gördüğünüz gibi arılı yine. Arılı. Bakın yeni yumruyu veriyor yandan.
Bu da arılı. Bu Anatolia arkadaşlar. Anatolia'nın glokoman oranı yüksek olan bir bitki çeşidi. Biliyorsunuz. Şimdi burada en tereddütlü olduğum e, Simiya'ydı arkadaşlar. bire iki yumru verme hususunda. Geçen yıl hiç bire iki alamamıştım. Anaç değildi şeylerim, fidelerim. Eee Bu yıl tamamen, e, geçen yıl ektiklerim anaç oldu. Yani üçüncü yılımız olduğuna göre e, anaç olduktan sonra fide üçüncü yumrusunu veriyor. E, kök olarak da e, bütün yumrularını alsanız dahi yeni yumru oluşturmakta çok başarılı bir şey. Bu da gördüğünüz gibi arılı. Dört tane yumrusu var arkadaşlar bunun da. Şurada bir tane daha arılı var. Bu da dört yumrulu. Bu kum salebi arkadaşlar. Bu üç tane vermiş. Burada yine Anatolia'mız var. Bu da bire üç vermiş. Bu Serapias'ımızın e, yumruları toprakta kaldı. bire iki idi. Arkadaşlar dediğim gibi e, bütün çeşitlerimiz bire iki, bire üç yumru vermeye elverişlidir. Bunu deneyip ben gördüm. Kim ne derse desin, bütün salep çeşitleri bire iki, bire üç çoklu yumru verme özelliğine sahiptir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.